Bir gün unutulacağız. Bir gün ayrılacak ellerimiz, kopacak parmaklarımız birbirinden. Bir gün istasyonun ıslak taşları üzerinde hiçbir şey söylemeden ayrılacağız. Ağlamayacağız, ağlayamayacağız. Bir gün ayrı dünyalarda yaşayacağız. Birkaç mektup yazacağız birbirimize, birkaç kez buluşacağız. Son mektuplarda yazacak, son buluşmalarda konuşacak şey bulamayacağız. Bir gün sokakta yan yana geçecek, birbirimizi tanımayacağız. Yabancı kollarda yabancı olacağız. Yırtık bir fotoğrafın bilinmeyen tarafında kalacak, unutulacağız. Evet, değerli edebiyat sevenler, kitap dostları, programımıza hoş geldiniz. Sizlerle yeniden buluşmak çok mutluluk verici bizim için. Ee, bu bölümümüzde de yine e, Tek Memeli Alice e, kitabından söz edeceğim. E, çünkü dediğim gibi o kitap sadece e, meme kanserini ve onunla savaşı anlatmıyor. Pek çok farklı şeyleri anlatıyor. E, bu nedenle e, oradan bölümler okumayı e, tercih ediyorum size. Genellikle bu kitabın isminin neden Tek Memeli Alice olduğunu sorarlar bana. Aslında e, bunun e, cevabı bu kitap içinde saklı. Ben size e, kanser ameliyatlarından birine girerken hissettiklerimi anlatacağım. Ve böylece siz de o yanıtı bulacaksınız. Tekerlekli karyola ile asansöre doğru ilerliyoruz. Yatakta yatarken yolculuğa çıkmak tuhaf bir şey. Koridorda kahvaltı sonrası yürüyüşe çıkmış hastalarla muayeneye gelmiş hastalar. Acıyarak bakıyorlar bana. Bakışlarından anlıyorum bunu. Frau Hauser asansöre kadar geliyor benimle. Elimi tutuyor, yatıştırıcı bir şeyler söylüyor. Kırk yıllık dost gibi. Oysa daha iki gün önce tanıştık. Duygulanıyorum, gözlerim doluyor onunkilerde. Yine görüşeceğiz diyor biz asansöre binerken. Heyecanım dorukta. Gözyaşlarımı tutamıyorum. Her şeye son kez bakıyorum sanki. Hemşire Aneta yat, yatıştırıcı bir gülümseyişle bakıyor bana. Alışık olmalı bütün bunlara. Ben de doktor olarak alışık değil miydim? Hastaları yatıştırmıyor muydum? Gözyaşlarımı siliyorum. Ameliyata giderken Haldun'un yanımda olmasını, elimi tutmasını ne çok isterdim. Oysa o gelmek istemedi.
Ameliyattan önce bir kez daha mamografi çekilmesi gerekiyormuş. Bu yüzden karyolamı o yana sürüyor hemşire. Bu kez röntgen odasının kapısında beklemeye başlıyorum. Hemşire Aneta, benim gitmem gerek. Sizi birazdan içeri alacaklar. İş bitince de bana telefon edecekler. Hemen gelirim diyerek gidiyor. Koridorda sıra bekleyen hastalar var. Kimi dolaşıyor, kimi oturuyor. Bir kısmı tekerlekli sandalyede. Bazılarını da benim gibi karyolayla getirmişler. Onlar da röntgenden sonra ameliyata gidecekler. Yattığım yerden çevreme bakıyor, sakin olmaya çalışarak bekliyorum. Oysa hemşire Aneta gidince, burada yapayalnız kalınca korkum çoğalıyor. Az sonra bir teknisyen ya da asistan doktor beni içeri alıyor. Soyunun. Üstümde sadece beyaz pamukludan arkadan iki bağcıkla bağlanan bir gömlek var. Çıkarıyorum. Bacaklarımda kalçaya dek uzanan varis çoraplarıyla çırılçıplak kala kalıyorum. Striptizciler gibiyim sanki. Utanıyorum. Bir yandan da gülmekle ağlamak arası bir ruh halinde bocalıyor, bir yandan üşüyor, tir tir titriyorum. Nedense aklıma İkinci Dünya Savaşları ile ilgili filmlerde gördüğüm Nazi kampları geliyor. Çırılçıplak, utanarak önüne bakan onlarca tutsak gaz odasına giriyor. Duşlardan zehir yağıyor üstlerine. Onların neler hissettiğini anlayabiliyorum. Üstelik mamografi için anadan doğma soyunmaktan için. Sadece göğüslerimi açmak yeter. Sol göğsümdeki ameliyat yeri iyileşmedi daha. Üstelik bu mamografi sağdaki yeri tam belirlenemeyen kist için isteniyor. Bu nedenle sol tarafın incelenmesine karşı çıkıyorum. Doktorunuza sor- soralım diyorlar. Gömleği elime alıp örtünmeye çalışarak oturuyorum. Az sonra geliyor adam. Yanındaki kıdemli olduğu anlaşılan biri daha var. İki taraflı olacakmış diyorlar. Çaresiz kalkıyorum ayağa. Önce sağ memem iki plaka arasına yerleştiriliyor, sonra plakalar sıkıştırılıyor. Bir mengene gibi. Göğsüm arada eziliyor. Bir buçuk iki parmak kalınlığında bir et parçası şimdi. Canım yanıyor hem de çok. Zaten kist veya kanser nedeniyle normalden daha hassas, dokunulmuyor bile. Bir de böyle sıkıştırılınca gözlerimden yaşlar fışkırıyor. Bu kez acıdan. Sıra sol göğsüme geliyor. Ne olur çok sıkıştırmayın. Bu memem ameliyatlı diyorum. Daha dikkatliler ama plakalar sıkıştıkça yine acıyla kıvranıyorum. Şu anda ne çıplaklığım umurunda ne utancım. Acı çekiyorum sadece. Müthiş bir acı. Oh, sonunda bitiyor bu işkence.
E, gömleğimi giyip yatağa uzanıyorum. Dizlerim titriyor. Hemşire Aneta gelmiş, çok telaşlı. Ameliyat başlamak üzere diyor. Koşar adımlarla e, geçiyoruz koridorlardan. Yeniden asansör, yeni bir koridor. Bu kez ameliyathanenin önündeyiz. Kapı açılıyor, karyoladan ameliyat masasına aktarılıyorum. E, ama e, bu aslında ameliyat masası, operasyon masası değil. Burası ameliyat öncesi hazırlığın yapıldığı yer. Yeşil pamuklu giysiler içinde doktorlar, hemşireler etrafında. Bak, başlarında başlıklar, yüzlerinde maskeler. Bizim ameliyathanelerden bir fark. Bir hemşire üzerimdeki gömleği alıyor.
Yok buranın.
Çırılçıplak kalıyorum yeniden. Bacaklarımdan kalçaya dek uzanan beyaz çoraplarla. Hemşire üstüme yeşil bir örtü örtüyor, sonra bacaklarımın üzerinden bir kemer geçirip bağlıyor. Bir yandan e, da böyle yapmak zorunda olduğunu anlatıyor. Öte yandan ameliyat oturur durumdayken yapılacakmış. Yattığım masa yukarı doğru kıvrılıyor. Oturur halde e, hale geliyorum. İyice yerleştikten sonra yeniden yatırıyorlar. Kollarımı iki yana açıp masaya ekli tahtalara bağlıyorlar. Kendimi Hazreti İsa'ya benzetiyorum. Çarmıha gerildik işte. Koluma serum takıyorlar. Tamam, az kaldı. Birazdan uyuyacağım. Şimdi uyutacak ilacı veriyorum diyor anestezist hanım. Gözlerimi kapıyorum. Kolumdan damarlarıma, sonra giderek tüm bedenime bir sıcaklık yayılıyor. Kalbim çarpmaya başlıyor. İlaçtan mı yoksa korkudan mı? Soluk almam güçleşiyor sanki. Derin derin soluk al- alıyorum. Giderek bir karanlık içinde yuvarlanıyorum. Evet, az sonra bayılacağım. Karanlık koyulaşıyor. Soluk alın, derin derin soluk alın. Karanlığın içine düşüyorum sanki. Alice Harikalar Ülkesi'nde masalındaki gibi. Düşüyorum, düşüyorum, düşüyorum. Evet, edebiyat severler. Ee, devam ediyoruz Tek Memeli Alice kitabına. Ee, çünkü sadece meme kanseriyle ilgili değil, dünyada o dönemde neler olup bittiğini anlattığım bir kitap. İlginç şeyler okuyacaksınız. Size e, bir önceki programımızda e, duvarların e, yapılmasını, Doğu Batı Almanya'nın ayrılmasını ve e, duvarların yıkılış e, dönemini anlatmıştım. E, O e, şeyde e, duvarlar yıkılıp kapılar açıldığında oluk oluk insanlar e, doğudan, Doğu Almanya'dan batıya göç ediyorlardı. Zaten batıda halk birikmişti ve e, çiçeklerle kucaklayarak, hediyeler vererek karşılıyorlardı doğudan gelenleri. E, çünkü onlar da kendi yurttaşlarıydı sonuçta. E, bu arada e, Batı Almanya e, bankaları her gelen e, kişi için e, yüz lira para veriyordu. E, ve e, o büyük bir paraydı o zamanlar için. E, gelenlerin de ilk işi bankadan parayı aldıktan sonra marketlere gidip muz, portakal gibi tropikal e, meyveler almaktı e, ve e, sepetler dolusu e, yiyeceklerle, e, doğuda olmayan yiyeceklerle doldurup e, tekrar geriye doğuya dönüyorlardı. Çünkü evleri daha doğudaydı. E, bu ilk açılıştan sonraki dönemde e, yavaş yavaş duvar yıkıldı. E, gerek doğudakilerin gerek batıdakilerin gayretiyle, e, çekiçlerle, kazmalarla ve e, makinalarla kırıldı. Sadece küçük bir bölümü anı olarak saklandı. E, bu sırada doğudan akın akın insanlar geliyordu. Batıya yerleşmek istiyorlardı. E, Alman hükümeti e, sınır bölgesinde göçmen kampları kurmaya başladı. Çünkü kasabalara dağılan e, Doğu Alman e, vatandaşları e, işsizdiler, parasızdılar, birçok sorunları vardı. E, bunun ötesinde sık sık kavgalar çıkıyordu, e, sarhoşluklar oluyor, şikayetler oluyordu. O bölgedeki e, halk, e, Batı Alman halkı e, şikayet etmeye başladı. Ve e, şikayetler o kadar ilerledi ki hatta artık geri dönsünler istemiyoruz demeye kadar geldi. E, ama zaman içinde her şey rayına oturuyor biliyorsunuz. Duvarlar yıkıldı. Batı Almanya hemen doğuda marketler açtı. E, Doğu Almanya'da yıllardır hiç e, tamir görmeyen e, evler, e, kiliseler, e, çeşitli binalar e, hemen tar- tamir edildi. Gökdelenler yükselmeye başladı ve ondan sonra artık doğudan göç, e, Gerek, göçe gerek kalmadı ve insanlar kendi e, taraflarında doğuda yaşamaya devam ettiler. Kendi evlerinde kendi hayatlarını yaşamaya devam ettiler. Ancak zaman içinde Doğu Almanya'da e, yaşayan halkta e, bir e, yabancı düşmanlığı gelişti. Onlar e, batıya geçtikten sonra başta Türkler olmak üzere bütün yabancılardan nefret ediyorlardı. Ve söyledikleri şey şuydu: biz e, Almanız, e, biz iş bulamıyoruz, yabancılar iş buluyor, biz para kazanamıyoruz, onlar kazanıyor, geri gitsinler ülkelerine diye bir hareket başladılar. Ve e, bu da huzuru daha da kaçırdı. Derken yıl dönümü geldi e, ve bu yıl dönümünde e, bekliyorduk ki bayağı coşkulu bir kutlama olacak. E, buna gayret ediyordu belediyeler, devlet gayret ediyordu. E, e, çoğu yerde e, havai fişekler atılıyordu. E, insanlar e, aynı e, yılbaşı kutlamalarında olduğu gibi kurulan seyyar e, pazarlarda içki içiyor, yiyecek yiyor işte e, ve güya eğleniyorlardı ama televizyondan izliyorduk biz. Yabancılar zaten çekiniyordu bu kalabalıklara karışmaya. İzliyorduk ve şunu görüyorduk. Ne Almanların yüzünde mutluluk vardı, Batı Almanların, ne doğudan gelenlerin yüzünde bir mutluluk vardı. Bir düş kırıklığı olmuştu duvarların yıkılması. Burada kazanan e, galiba sadece Batı Almanya'daki e, işverenler, e, yöneticiler e, ve doğudan çeşitli e, inşaatlar yaparak e, işlerini geliştirenler oldu. Öyle sanıyorum. Biz de böyle bir dönemde, yeni duvarların açıldığı bir dönemde arkadaşlarımızla doğuya e, geçmiş ve görmek istemiştik nasıl diye. Gerçekten e, benim için hayal kırıklığı olmuştu. Çünkü daha sınırdan geçer geçmez bütün evler gri, siyah renkteydi. Çok şaşırmıştım. Neden boyamıyorlar, neden bakım yapmıyorlar diye. O zaman mimar arkadaşım, e, arabadaki mimar arkadaşım dedi ki, e, şey e, badana boyaları, e, renkli boyalar çok pahalı. Onun için e, hükümet bütün binaların e, griye boyanmasını veya siyaha boyanmasını istiyor. Çünkü e, yakıt olarak da sadece kömür kullanılıyor ve o kömür dumanları da şehirleri boyuyor dedi. İlginçti gerçekten.
Sonra gezinin bir yerinde bir kafeye, akşamüstüydü. Bir kafeye girdik, girdik pardon. Ee, şey yapmak istedik. Ee, kahve içmek, biraz dinlenmek istedik. Saatlerce arabadaydık çünkü. <clears throat> Ancak kafede oturanların hepsinin bizi izlediğini ve düşmanca gözlerle baktığını gördük. Huzursuz olduk. Gelen garson bile kahveleri önümüze attı adeta. Çünkü konuşmalarımızdan bizim yabancı olduğumuzu anlamışlardı. Bir gece orada kalmayı düşünüyorduk ama böyle bir tavır görünce geri dönmeye karar verdik. Ve e, yeniden sınırı geçtiğimizde medeniyete ulaşmıştık. E, doğudakilerin neden böylesine batıya koşmak istediğini de bir kez daha anlamış oldum. Evet, pek çok anlatacak şey var ama zaten kitapta anlattım, anlattım bunları. Son söz olarak da bir iki kelime söylemek istiyorum. Hepsini okumayacağım. <clears throat> Ameliyattan sonra kendime söz verdiğim gibi Kanser Bilgi Merkezi'ni kurdum. Ne Sağlık Bakanlığı ilgilendi bu projeyle, ne kanser vakıfları. Sonunda kendi maaşımı ortaya koyup bin dokuz yüz doksan beş yılında merkezi açtım. Üç yıl kanser hastaları ve yakınlarına telefonda hastalıkları hakkında bilgi verdim, yol gösterdim. Tamamen ücretsiz bir hizmetti bu ve üç yıl sürdü. Ancak bürokratik olarak Türkiye danışmanlık hizmetine hazır değildi henüz. Bu yüzden iki diplomalı bir patolog doktor ve hoca olduğum halde bana üfürükçü muamelesi yapıldı. Sağlık Bakanlığı, Türk Tabipler Birliği başta olmak üzere beş ayrı yerde ifadem alındı, savunmam istendi. Suçum hastalara ücretsiz bilgi vermekti. Evet arkadaşlar, bugünkü programımız da burada sona eriyor. Yeni bir programda buluşmak üzere. Edebiyat ve Hayat kanalında kalın. Edebiyatla beraber olun bizle. Hoşça kalın.